Tosya çıntar çeşitlerine devam ediyoruz Yenidoğan Köyü'nde. Çıntarın içi alacanın böreğini yapıyorum. 6 tane yufka, 6 tane yumurta, 1 demet maydanoz, 250 gram margarin, 1 kilo içi kızıl mantar, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, tuz, sıvı yağ ve 1 büyük bardak da süt olmak üzere. Ben daha önce alt 3 parçasını karabük fırını var büyük tepsili, ona döşedim. Haşlamış ve kavurmuş olduğum çıntarlarımı baharatladım.
Çıntar neydi? Bunu ilk kez şöyle gösterelim.
Bir mantar türü bu. Evet. Bu Ege yöresinde, Muğla yöresinde bu şeye çıntar diyorlar ama
Şöyle oluyor kendisinde. Çıntarı iyice temizledik.
evet.
Haşladık.
Kastamonu tarafında içi kızıl deniyor bizim köyümüzde.
İçi kızıl mı diyor?
Ve saçaklı mantarımız var. Bunları kuşbaşı doğradım.
Kuşbaşı doğradık haşladıktan sonra içindeki diğer malzemeler maydanoz.
Evet. Maydanoz, karabiber, kimyonla tatlandırdım. Arzu edenler soğan koyuyor bunun içine. Ispanak koyuyor. Ben bugün mücver yaptığım için daha önce sizle paylaşmıştım. Bunun içinde sade sebzeli çıntarlı olsun.
Peki alta kaç tane?
3 yufka.
3 yufka.
3 yufka.
Yufkaların arasına
Yufkaların arasına yağ ve yumurta süt karışımı döşeye döşeye. 3 yufkayı bitirdim.
3 yufkayı koyduk.
Şimdi ikinci.
Üzerine mantar sosunu ekledik.
Evet. Şimdi bu yufkalarımız biraz kalın olduğu için ortadan böldükten sonra ince kısımları kenara, kalın kısımları ortaya döşemek şartıyla dengeli bir kalınlık olsun istiyorum.
Dede bir şey daha göstereceğim.
Ne gösteriyor bakayım?
Bak burada sıfır güneş var bak. Sıfır güneş var bak.
Yine yufkamı
3 yazmışlar bak buraya.
Ama
margarinde eritmiştim.
sıfır yazıyor.
Hı?
Bak burada da.
Yok, burada başka 5 var yazmış.
Yani hazır yufkanız yoksa siz hemen
Bak 5. Bu 4. 4 yazmış.
evde yapabileceğiniz, evet, bu yumurta ve süt karışımı.
Bu yumurta sosu mu? Bu neyi sağlıyor?
Yufkanın yumuşaması, lezzetli olması için.
Şuradaki ne diyorlar?
Peki o 3 yufkanın arasına da sürdünüz mü bunu?
Bu ne yazmış bakayım?
Tabii tabii. Aynı şekilde. Bu
Şimdi kapıyoruz.
Bu 1, 1.
ikinci yufkamı.
Alttakileri 3 tane
Evet.
Bu ne?
yapmıştık. Şimdi üstteki 3.
8. Ha, bu 9.